İlk iddia kuponun hediye, canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Sen de Tuttur'a gel, hediyeni al, eğlenceye ortak ol. Tuttur, en kral sensin.
Oyuncular yani taraftarı da bıraksınlar. Kendi gururları için. Yani bak ben böyle şey de değilim. Hani Almanya'da doğdum, büyüdüm. Bu iş böyle onur gurur meselesine koyuyorum. Ama kendi kişiliği, iş hayatına saygı, mesleğine saygı bu şekilde çıksınlar isterim ya. Ya ben olsam böyle çıkarım biliyor musun?
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Fenerbahçe'ye başladık. Serhat Akın'la beraber Fenerbahçe'yi konuşacağız. Her hafta olduğu gibi. Abi nasılsın?
Vallahi süper.
Bugün enerjik
3 maçları galip geliyoruz.
bir enerji var.
Mutluyum. Şu arabayla çıkıp böyle bir korna basılsın falan. Hani eski günleri özledim.
Ama sanki çok ona daha varmış gibi.
Varmış gibi değil mi? Yani düşünsene hani 3 maç arka arkaya seri yakalıyorsun ya. Hadi diyorum arabayla çıkıp bir bağıralım, sokağa dökelim. Vallahi
Ama buna da tabii Fenerbahçe taraftarı özlemişti yani 3 maç üst üste kazanmak.
özlemiştir ya. Mesela sen özlemedin mi?
Yani tabii canım.
Özlemişsin değil mi? O caddede mesela.
Bir dönem çok normal olan şeyler. Evet, tabii şampiyonluk kutlaması.
Hiç unutmuyorum ilk şampiyonluğumda caddede iki katlı otobüste bir gittik, cadde bomboş. Böyle köşeyi döndük şeyden Bostancı'dan girmedik biz galiba.
Bostancı'dan başladı değil mi? <laughs> Şaşkın Bakkal'dan mı girdiniz?
Şaşkın Bakkal'dan girdik, bomboş. Böyle üstü açık iki katlı otobüs bir anda bir geldi herkes. İşte taraftar falan.
Stada kadar 3 saat sürmüştür.
3 saat sürdü böyle, yani anlatamam sana.
<laughs>
Ya bir o bir de Dünya Kupası dönüşü öyle bir şey vardı. Havalimanından Taksim'e 3 günde gittik herhalde.
Evet. O da çok iyiydi. O da çok iyiydi.
O da çok iyiydi ama yani ben özledim yani ya.
Ama Fenerbahçe taraftarının tabii çok özlediği şeyler bunlar.
Şöyle bir şey olsa.
Yani şampiyonluk bir tarafı 3 maç üst üste kazanmak da özlediği bir şeydi.
Ya şu an mesela Fenerbahçe bayrağını arabayla düşsene, ikimiz gezip korna basıyoruz.
<laughs> Mesela deli der.
Polis kenara çekil. Ne yapıyorsunuz sizlere? Bir kendiniz. Hayırdır falan, ceza falan yiyebiliriz yani.
<laughs> Evet, ceza kesin yeriz.
Kesin yeriz.
Kesin yeriz. Ne oldu der yani adam.
Yani kesin yazan da Fenerbahçeli polistir.
<laughs> Tabii sinirlenir değil mi buna?
Kendinize gelin, sinirlenir tabii.
Kendinize gelir, sinirlenir. Hatırlatmamızın ardından Trabzonspor maçı özelinde Fenerbahçe'deki gelişmeleri konuşacağız. 50 liraya kadar oynadığın ilk kupon Tuttur'dan hediye. Yorumdaki linkten Tuttur'a üye oluyorsunuz, kuponunuzu yapıyorsunuz ve ilk kuponunuz 50 liraya kadar Tuttur'dan hediye oluyor. Hatırlatmamızı yaptık. Evet abi. Şimdi bazı maçlar var. Sezonlar kötü geçiyor. Fenerbahçe'de de oldu bu, Galatasaray'da da, Beşiktaş'ta da. Ama bu tarz karşılaşmalar yani en azından sezonu kurtarmak adına, birazcık o hafızalarda güzel şeyler bırakmak adına önemli olur. Fenerbahçe açısından da herhalde bu şekilde bir önemi var Trabzonspor maçının.
Ya şöyle, bu maçlar tabii ki Parantez içinde maçlar. Yani ben hep öyle şey yapıyorum. Şimdi böyle bence hafızalarda çok iyi şeyler kalacağını düşünmüyorum. Çok da karamsar bir insan değilim. Hayatım boyunca da olmadım. Hep olumlu tarafından bakıyorum aslında ama ya bence bu sene böyle işte Trabzon maçını 3-0 yendik aklımızda kalacak sanmıyorum. Ama bence oyuncular yani taraftarı da bıraksınlar kendi gururları için. Yani bak ben böyle şey de değilim. Hani Almanya'da doğdum, büyüdüm. Bu iş böyle onur gurur meselesine koyuyorum. Ama kendi kişiliği, iş hayatına saygı, mesleğine saygı bu şekilde çıksınlar isterim ya. Ya ben olsam böyle çıkarım biliyor musun? Hani zaten ya gerçekten hani tamam Fenerbahçe bak işler gitmeyebilir.
Çok da önemli bu söylediğim bence.
Bazen şu işte atamazsın abi girmez.
Atamazsın.
Bunları anlarım ama ben her zaman şunu söylüyorum yani. Hangi form olursa olsun bu senin işin ya. Yani şimdi bir Sosa ne bileyim bir Mert Hakan isimleri sen fark etmez. Kimse kariyerli oyuncu bunlar kalkıp yanında bir de bankada çalışmıyorlar veya ne bileyim işte değil mi?
Hepsi kariyerli oyuncular. Tabii.
Ya bunların işi bu. O zaman da yani işine hem saygı gurur maçı bence.
Bu maç gurur maçı değil mi?
Yani bak gerçekten hafıza 5 de atsa hafıza da bence 5 attığı Fenerbahçe'nin şimdi Trabzonlar yanlış anlamasın. Hani misal söyleyeyim.
Tabii tabii.
5-2 Fenerbahçe yendi. 5-2 aklında kalmayacak. Oradaki mücadele kalacak.
Tabii.
Ya benim aklımda o kalır. Derim ki ya ne olursa olsun çok kötü bir sezon geçti ve Fenerbahçe isteklerini yapamadı.
O
3. 2. bitirdi önemli değil. Bak düşünsene 3. 2. bitirdik diyorsun.
ikinci diyorsun önemli değil. Ama öyle bir oyun var ki çünkü.
Öyle bir oyun var çünkü onu demek istiyorum.
Evet.
Yani Fenerbahçe'ye burada çok iyi bir oyunla tekrar böyle bir umut ışığı yani en azından önümüzdeki maçlara sezon sonuna kadar veya hatta bir dahaki sezona böyle bir umut ışığı yakması lazım. O taraftarın gönlünü yine kazanmak için. Çünkü bence taraftar böyle derinden çok üzüntülü yani.
Tabii. Ve yani %100.
Ben öyle düşünüyorum.
Yani Fenerbahçe taraftarındaki o artık kronikleşmiş mutsuzluk ve takımı olan, futbol takımına olan kalp kırıklığı çok başka boyuta ulaştı.
Evet. Hı?
Artık umutsuzluğa doğru gitmeye başlıyor. Yani çok kötü bir şey.
Kötü bir şey.
Fenerbahçe taraftarı hani böyle maçların arifesinde hep hazırlıklı olur, çok heyecanlı olur. Her yerde bunu görürüz, sokakta görürüz ama şimdi yani maç mı var?
Olmaz mı ya?
Evet, Trabzonspor maçı var. Sonra da Galatasaray maçı var. Çok önemli değil diyor yani taraftar. Artık o noktaya geldi.
Ya şimdi hep benim dönemimden örnek veriyorum. Bunu da severek veriyorum. Niye? Hani başarılı bir dönem geçirdik. 5 senede 3 şampiyonluk yaşadık. Onun haricinde insanlara kendi futbolcu olarak tecrübemi ve taraftarın bizi yaşattığı hissiyatı söylemek isterim. Hani insanlar bilsin, yeni nesil bilsin veya bundan sonraki nesillere anlatsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu önemli. Şimdi biz maç olduğunda uyuyamıyorduk abi. Maçın bir gün evvelinden değil.
Tabii.
Bunun stresi 3-4 gün evvelinden o maçı oynamak, hazırlanmak, istek.
Kafada sürekli oynamak.
Ben şu an muhakkak Trabzon maçına heyecanlıdır oyuncular, ona bir şey demiyorum. Ama yani bizim dönemimizdeki gibi o kıpır kıpır yoktur. Yani çoğu Kişi kafada bitirmiş. O hissiyat, evet bana o hissiyatı verdiler ya, beni o üzdü yani.
En büyük tehlike de o zaten Fenerbahçe için abi.
Ha bunu işte Gustavo veya şey isim olarak söylemiyorum.
Aynen öyle. Birçok isim var.
Ne yaşadıklarını bilmiyorum. Bak yani belki gerçekten Gustavo %100 haklı da olabilir.
Ama konu bu değil tabii.
Konu bu değil yani. Konu şu an sen mesela diyelim ki hoca sensin, bana büyük haksızlık yaptın kendimce.
Hı hı.
Ve bence ben %100 haklıyım. Ben o formayı pes edemem abi.
Tabii.
Edemezsin.
Tabii.
Bu Fenerbahçe forması için söylemiyorum.
Mesleğine küsmek gibi olur bu yani.
Aynen öyle. Sen işini bitirirsin. Sonra hocaya da dersin ki hocam vedalaşalım, olmadı.
Vedalaşalım.
Senin yolun açık olsun. Sana başarılar, bana başarılar. Bazen olmuyor. Yani evlilikler bitiyor kaç senelik yani.
Hayatta olan şeyler bunlar tabii. <laughs> Tabii canım.
Ha, bitmez mi yani? Bitiyor.
Tabii, tabii canım.
Ama önemli olan o evliliği güzel bitirmek.
Nasıl bitirdiğin önemli. Akılda kalan o.
Nasıl başladıysan öyle bitirmek.
Tabii.
Şimdi Gustavo veya atıyorum Mesut Özil fark etmez isim. Gelirken buraya kavgayla mı geliyor?
Havalimanında karşılanarak geliyor.
Özel uçakla geliyor, Türkiye bekliyor.
Tabii.
Yani Mesut Özil'i veya herhangi bir Gustavo'yu da aynı.
Tabii canım.
Mesela Gustavo benim için çok heyecan verici şeydir. Ben çünkü Bayern Münih'ten beri takip ediyorum. Bitecekse de bu evlilik güzel bitsin.
Güzel bir.
Dostluk kalsın. Ben öyle isterim. Yani o yüzden formayı giydiğin anda o mücadeleyi vereceksin ya. Ya taraftar onu borçlusun biliyor musun?
Kesinlikle. Borçlu yani taraftara tabii şampiyonluklar gelir, geçer, kazanılır, kaybedilir.
Borçlu yani ben öyle düşünüyorum yani.
Bundan sonra da olacak. Bundan sonra hani futbol oynandığı sürece Fenerbahçe şampiyonluk da kazanacak, şampiyonluk da kaybedecek. Diğer takımlar için de bu geçerli ama yani negatif olarak o bırakmışlık ve vazgeçmişlik durumu Fenerbahçe taraftarını oldukça kötü etkiliyor. Buradan kurtulması lazım.
Daha deminki cümleyi şeye bağlayacaktım aslında en önemlisi. Taraftar hani bizim hissettiklerimiz maçlarla ilgili taraftarın. Benim oynadığım 5 sezonda 2 senede şampiyon olamadık, 3'ünü olduk. Ama sadece oynadığımız futboldan dolayı bizi her maç Samandıra kapısında uğurluyordu, gelirken de karşılıyordu.
Uğurluyordu. Aynen öyle.
Ben şu an onun olduğunu sanmıyorum. İşte kırgınlık da bu.
Yok canım.
Yani Fenerbahçe futbolcular bunu biliyordur. Ama işte camia bunu bilsin yani. Üst tarafta, hoca da herkes bunu bilsin.
Tabii. Ona göre de davranmaları gerekiyor.
Ona göre davransın yani.
Tabii şimdi oldukça üzücü bir şey abi.
Çünkü üzücü bir şey.
Yani teknik tarafına da yavaş yavaş geçelim. Trabzonspor ligin yani tartışmasız en iyi takımı şu anda. Yani her departmanda, her bölgede üstünler.
Tartışamayız değil mi? Yaptığı her şey doğru.
Yaptığı her şeyi doğru yapıyorlar. Sezon başından beri doğru yapıyorlar.
Yanlışını saysak bulamayız belki. Ha.
Biz Erman abiyle çok düşünüyoruz. <laughs> Olmuyor.
Dorukhan dedik, soru işareti dediler.
İnanılmaz performans ortaya koyuyor.
İnanılmaz. Düşünsene Dorukhan.
Herkesten verim alıyor.
Herkese.
Siopis acayip bir şey oynamaya başladı son haftalarda.
Evet.
Bakasetas zaten çok önemli. Ya böyle isim isim değerlendirdiğimizde herhalde Fenerbahçe'nin bu kadar uzun yıllardır hani favori olmadığı, Kadıköy'de bu kadar favori olmadığı bir maça çıktığını ben hatırlamıyorum.
Evet. Şöyle, Demek ki futbolda hep bu soruyu soruyorlar ya. Hoca bir takımın kaç etkiler?
Yüzde kaç etkiler? <laughs>
Abdullah Hoca, yani bu sezonu Abdullah Hoca'ya örnek verebiliriz yani. Demek ki %100 de etkiler. İstediği gibi etkileyebilirmiş.
Pozitif olarak öyle etkiler. Pozitif olarak bunu söyleriz. Negatif olarak da Fenerbahçe'ye gösteririz.
Fenerbahçe göstersin. Yani bak isteseydi Pereira da böyle etkilerdi bak %100 eminim. Çünkü öyle bir giriş yaptı.
Evet.
Girişi taraftarla ona sahip çıkması, bak taraftarın bir anda Pereira diye sahip çıkması bu çok önemli. Oradan yürüyüp kimseyle problem yaşamadan egoyu bir kenara bıraksaydı Abdullah Hoca bence sıfır ego bir insan.
Bir insan. Çok belli. Çok belli.
Bak net. Bence oyuncu onunla tartışsa bile, oyuncu %100 haklı olsa bile onu idare edebilecek bir hoca.
İkna edebilecek aynı zamanda.
İkna edebilecek, idare edebilecek ve onu yine geri kazanabilecek bir hoca. O sonucunda ortada yani 20 puan ona, 30 puan ona basket maçını çevirdi yani.
Ortada yani. Tabii. Tabii. <laughs> Hakikaten öyle oldu bu lig bu sezon.
Yani o yüzden tebrik etmek lazım. Ve sana bir şey anlatmıştım ben. Şampiyon olmak için sadece Siopis'in, Nwakaeme'nin dünyaları oynaması yetmiyor. Hocanın her şeyi doğru yapması da yetmiyor. Sana ne dedim? Bütün camia. Yani çaycısından çimcisine kadar taraftar o 70 yaşında amca ağladı ya ona kadar.
Yani çaycısından çimcisine kadar. Evet. Evet.
O niye ağladı biliyor musun? Trabzon şampiyon olacak diye ağlamadı. O maçı çevirdikleri için ağladı.
Ne işini aldı.
Trabzon'da o eksikti.
Evet.
Yani Trabzon camiası hep bir umutlanıyordu.
Hep bir
Hep bir olumlu girişinde bulunuyordu ama bir yerde o pes etmişlik veya işte o kopuyordu.
kopuyorlardı yarıştan.
İşte bu kenetlenmiş bir Trabzon. Onu özlemiş o amca.
Tabii.
O yüzden aldı. Şu an benim de tüylerim diken oldu.
O yüzden aldı. Hakikaten.
Bizim de Antep maçı var öyle.
Tabii tabii. Yani Fenerbahçe
3-0'dan 4 herkes tellerde ağlıyor ya. İşte o enerji seni şampiyon yapıyor.
seni şampiyon yapıyor.
İşte o yüzden dedim. Şimdi diyor ya oyuncular şöyle düşünüyor ya ben geldim Fenerbahçe'ye anlaştım. Beni taraftar ilgilenmez. Ben profesyonel bir oyuncuyum.
Ya işte öyle olmuyor <laughs> yani.
İşte öyle olmuyor, anladın mı?
Öyle olmuyor.
Seni o taraftar şampiyon yapabiliyor abi. O insanlar çünkü nasıl geliyor biliyor musun?
Öyle olmuyor.
Yani özellikle Türkiye'de. Şimdi Almanya'da belki daha relax maçlar geçiyor ama Türkiye'de
Hafta sonu etkinliği olarak görüyor olabilir Alman vatandaşları bunu. Tabii Belçika'da öyle.
Belçika'da da öyle. Belçika'da bizi ıslıklıyorlardı mesela devrede beraberken, maç kötü giderken kazanınca alkışlıyorlardı. Öyle bağırma, çağırma hiçbir şey yok.
Ama yoktu.
Şimdi burada insanlar çocuğunu, çoluğunu belki son kuruşunu o maça harcadığı için onlar hassas.
Ama burada öyle değil. Tabii. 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 Ve mücadele görmek istiyor o yüzden.
Görmek istiyor. Yani en azından diyor ki parayı pulu helal hoş olsun. Ben her şeyimi bıraktım bu maça geldim.
Hı hı.
Ama bari şu formayı terletin diyor ve en doğal hakkı da yani.
%100 hakkı abi.
O yüzden hani taraftar onu düşünmesi lazım. Trabzon'da bence taraftarı çok gururludur. Yani gerçekten yani hak edilen bir şey liderlik.
Kesin kesin. Kesinlikle. Ama Fenerbahçe özelinde taraftar gelecek bence maça, bu karşılaşmaya.
Gelir.
Gelecek Trabzonspor maçı özelinde. Ama bundan sonra yani bu karşılaşmadaki performans ve takımın göstereceği oyun belirleyici olacak Fenerbahçe adına. Tabii taraftar aslında sadece şunu konuşuyor. Yani Trabzon maçında Arda oynayacak mı, oynamayacak mı? Biraz da Arda'yı izlemek için aslında böyle maçta görebilmek için geliyorlar.
Evet. Oynamasın.
Bana oynamasın ya. Niye biliyor musun? Hani şey de yorar Arda'yı. Şimdi hoca diyor ya ben çıkarttım, ben buldum, ben getirdim. Ya şimdi yaptığın iyilikler zaten anlatılmaz Berkay. Şimdi ben sana benim iyiliklerimi anlatsam, sen bana iyilikler, onların bir değeri kalmaz. Herkesin kendine.
O yüzden güzel zaten.
Orada, o yüzden güzel, anladın mı? Hani sen şimdi Arda'yı çıkarttıysan, iyi tamam sen çıkarttın. Biz daha önce tanımıyoruz. Bizim adımıza da karar verdi ya.
Biz bilmiyormuşuz.
Biz bilmiyoruz. Biz herhalde kaza geçirdik, hafızayı kaybettik. O ara Arda çıkmış. Tamam. <laughs> Yani burada böyle bir kenara koyalım.
Peki <laughs> öyle olsun.
Şimdi tamam ona da okeyiz hocam. Ama yani Arda'yı koruyalım, Arda'yı şey yapalım. Arda, bak ben söyledim zaten. Messi yaptılar Emre Mor'u. Emre Mor'u kaybettik, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Ama <clears throat> Emre Mor'u şöyle kaybettik. Emre Mor kaybolmak istedi.
O oraya yöneldi.
Yani o Emre Mor kaybolmak istedi abi.
Evet.
Yani Emre Mor'u bir şeye zorlamadılar. Emre Mor hayatının en büyük şansını Dortmund'a gitmekle yakaladı. Tuchel gibi bu hocanın eline düştü. Ama orada da sen kırmızı kartlar, onlar, hareketler o olmadı.
Olmadı. Ama Arda da öyle değil.
Ama ben şuna %100 eminim. Şu an Tuchel'e Dortmund veya Tuchel neredeyse Paris'te hangi takım önemli.
Paris'te, Chelsea'de pardon.
Tuchel gibi bir hocaya, Klopp gibi hocaya şu an Arda gitsin. Diyelim ki Arda şu an %70 mi? Completed oluyor ya.
Hı hı.
Mesela bir tane araba çıkartıyorsun. Son model. O arabanın işte bilgisayar ekranında %100 oluyor ya. %70'te mi veya %60'ta mı şu an? Veya %40'ta fark etmez. Onu çok çabuk %100 yapar o hoca. Ve ben buna iddia ediyorum. Çünkü Arda'da o karakter var.
Belli ki sadece saha içini düşünüyor.
İstiyor. Saha içini düşünüyor. Abilerine saygılı, yaptığı hareketler, benim aldığım bazı duyumlar. Efendi inşallah kendini bozmaz. Ama böyle koruyarak moruyarak bence oynamaz.
O sahada zaten herkesten daha iyi korur kendini.
Onu duymuyor mu? Sence duymuyor mudur Arda?
Ya tabii ki duyuyor.
E şimdi kocam sürekli Arda'yı ben buldum, ben yapacağım, koruyalım.
Bir de herkes şimdi yani son zamanlarda şöyle oldu.
Neyden koruyorsun abi?
Sadece <laughs> İsmail Hoca değil.
Savaşa mı gidiyoruz biz?
Arda ile ilgili herkes bir şey söylemeye başladı son dönemde yani. U13'teki hocası da konuştu. Fenerbahçe'ye getiren isimler de konuştu. Herkes Arda ile ilgili bir sahip çıkma. Arda'yı ben buldum. İşte biz şöyle yaptık, biz böyle yaptık. Ya hayır yani Arda'nın doğuştan yeteneği, kabiliyeti Arda'yı buraya getirdi. <laughs> Yani siz tabii ki yardımcı oldunuz ama Arda Güler olduğu için o şu anda bu seviyede oynuyor.
Şimdi İsmail Hoca'yı niye getirdiler Fenerbahçe'ye? Camiayı bildiği için.
Geçiş döneminde
Geçiş döneminde camiayı tanıyan birisi olduğu için.
evet.
Ama şu an camiayı tanıyormuş gibi davranmıyor.
Hiç tanımıyormuş gibi davranıyor hatta.
İşte bu beni rahatsız ediyor. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen Fenerbahçe'yi çok yakından takip ediyorsun. Ben de. Allah korusun Arda ilk 11 çıktı. İki tane hata yaptı. Çok da kötü top oynadı. Her topu ezdi. Allah korusun yani bak.
Tamam.
Ama futbolda bu da var.
Tabii ki.
Her topu da ezdi. Geri dönüşü gol oldu. Fenerbahçe 2-0 yendi. Bitti mi? Arda mı bitiyor?
Şimdi öyle mi olacak?
Yani o yüzden neden koruyorsun? Bu çocuğun psikolojisini niye zor duruma sokuyorsun?
Ya da şöyle sorayım. Şöyle sorayım. Yaptı o hatayı diyelim ki.
Evet.
Fenerbahçe kaybetti. Taraftar tek kelime eder mi Arda'ya? <laughs> Alkışlar.
Alkışlar ya. Ben de iddia ediyorum.
Evet, ben de iddia ediyorum burada.
Niye biliyor musun? Şu an çünkü Fenerbahçe taraftarın Arda'ya ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Ardalara ihtiyacı var. Bunu en iyi İsmail Kartal bilmesi lazım.
Kesinlikle.
Benden de daha iyi bilmesi lazım. O daha uzun yıllar oynadı. Daha belki zor günler yaşadı. Tam Fenerbahçe'nin içinde. O bilmesi lazım. Çık diyecek evladım oyna. Ben şu an Allah da yukarıda şahidim. Ben şu an Fenerbahçe şeyi olacağım. Teknik direktörü. Sen de Arda diyeceğim ki kardeşim oyna ya.
Sen oyna ya, bildiğini oyna yani.
Ya oyna sen bildiğini oyna. Sen boş ver diyeceğim ya. Ben senin arkandayım. Eğer sana gelecek lafta ben çıkacağım arkanda sen. Ben buraya gerekirse kafamı koyarım. Bak. Beni Daum Fenerbahçe'ye yine geri getirdiğinde ben Serhat Akın'ı istiyorum dediğinde bana şunu söyledi. Ben dedi senin için kelleyi koyacağım dedi. Çünkü sen beni şampiyon yapacaksın dedi. Ben de şampiyon yaptım yani. Şampiyon yapanlardan birisiydim o sezon.
Tabii.
Beşiktaş maçı belki hatırlarsın.
Müthişti.
Daum'a yardımcı oldum yani ve elimden geleni yaptım. Ama dedi ki bir gün dedi senin veya benim kellemi isteyeceklerdi ikimizinkini. O zaman dedi ben kendi kellemi seçmek zorundayım. Bunu da bana açık açık söyledi.
Açık baştan söyledi.
Baştan söyledi ve o da oldu sonunda, tamam mı? Hani sana anlatmıştım ya ben niye oynamıyorum Anelka muhabbeti falan.
Evet, evet, evet.
Öyle benim ayrılık öyle oldu. Çünkü sözleşme bitti. Kimse bizi çağırmıyor, etmiyor. Kaldım ben öyle. Sonra gördü.
Ama Daum'un bunu önden görüp söylemesi...
İşte o yüzden büyük hoca. Şimdi bana diyorlar ya Daum Daum. Ya Daum'la benim çıkarım yok. Daum'la ben görüşmüyorum bile. Ama hocayı biliyorum. Psikolojisi çok güçlü.
Şimdi Arda'ya bunu yapmazsan, Arda örneğinde böyle davranmazsan
Evet. Diyeceksin ya benim kellem. Senin kellen duracak kardeşim. Sen daha yaşayacaksın. Seni de ben yaşatacağım. Çık oyna kardeşim. Hiçbir şeyden de korkma. Ne bu? Her şeyde koruma koruma. Neyi koruyacaksın hocam?
oyunculara da söyleyeceksin ama.
Fenerbahçe kanı alıyor.
Oyunculara diyeceksin ki şimdi Arda topu istediği zaman Arda'ya oynayacaksınız o topu.
Hepsine. Vereceksiniz. Oynayacaksınız. Bu sizin kardeşiniz. Hepinizin kızı, çocuğu, kardeşi, ablası bir şey vardır değil mi kan bağı?
Yaşında. Evet.
Bu da sizin kan bağınız, yeni kardeşiniz. Buna sahip çıkın diyeceksiniz. Bak bakalım ne oluyor takımda.
Kesinlikle %100, %100.
Ama yani sen sürekli işte Arda'yı koruyacağım. İşte öbür oyuncular daha papaz.
Ya oynatmak şey gibi oluyor sanki.
Onlar bana...
Ben Kasımpaşa maçında öyle algıladım. Oyundan çıkışını konuşmuştuk yayında ama başlangıçta da Arda'yı oynatmak zorunda hissetti kendini sanki. Ama yani pozisyonda değil sağ kenarda kullanalım. Hem Arda 11 oynamış olsun hem ama pozisyonda da oynamasın gibi.
Evet.
Yani
Böyle kazanamaz ama Arda'yı.
Kazanabilir mi böyle Arda'yı?
Kazanamazsın. Nasıl kazanacaksın?
Ben de diyorum ki o yüzden oynatmasın. Çünkü hoca içinde 1 gram Arda ile ilgili şüphe varsa ilk 11'de oynatmasın abi.
Böyle olacaksa hiç oynatmasın. Hiç oynatmasın.
Çünkü bu oyuncuya yansır. Arda bunu hisseder. Bu sefer asıl kaybederiz veya kırılgan bir Arda seyrederiz.
Kaybedersin. %100. %100.
Ben öyle inanıyorum.
%100.
Ama Arda'ya %100 hoca arkasında olduğunu hisseder. Nasıl biz neydi Dortmund'da Bellingham'ları konuşuyoruz.
Bellingham. Tabii. Tabii.
Niye konuşuyoruz? Sence onun kafasında sahaya girdiğinde ya hocam
Oynattı çünkü. Acaba beni çıkaracak mı? Yok.
veya işte beni oynatırken şey içi rahat mıydı değil mi diye şüphesi var mı?
Tabii. Hiç sıfır.
Çıkıyor oyna diyor diye kardeşim sen topunu oyna.
Tabii. Sen zaten en iyisisin diyor yani.
En iyisi sensin diyor. <laughs> Seni diyor Allah futbol. Ya ben Arda'ya dedim ki kardeşim Allah sana sadece futbol oyna demiş ya.
Vallahi öyle bir yetenek yani.
Öyle yaratmış yani. Öyle değil mi? Ya şimdi ben de futbolcu oldum.
Evet, kesinlikle öyle.
Ben çok çalıştım.
Tabii.
Ben çok koştum. Ben okul mokul Almanya'da zorluk çekiyordum. Ben sadece futbol, hayatım futboldu. Arda'nın da öyle ama Arda'ya Allah bir de üstüne demiş ki sen ol demiş kardeşim ya.
Yetenek ver.
Ol demiş. Şimdi de biz diyoruz ki koruyacağız. Neyden koruyacağız abi?
Zaten o korunuyor yani. Yetenekleriyle korunuyor zaten.
Ya yukarıdan zaten, anladın mı?
<laughs> Korunarak. Tabii.
Yukarıdan Allah demiş ki bu çocuğu korumuş zaten yani.
Tabii. Tabii. Öyle bir yetenek vermiş çünkü.
Demiş ki sen futbolcusun. Bırak abi oynasın ya. Biz de bir seyredelim ya. Kötü oynasın ya. Bu zaten ya ben Rüştü abiyle büyüdüm.
Zaten kötü de oynayacak.
Ben Rüştü abi çocukluğumda Fenerbahçe'de Rüştü abi hepimiz değil mi?
Tabii.
Rüştü abinin kaleci olarak bu ülkede yaptığı hata sayısını çıkartalım ortaya belki en fazladır.
Oho oho. Tabii. Tabii.
Ve çok kritik hatalar yani.
Tabii yani çok maçı kaybettirecek hatalar yani.
Önünde vurdu maçı kaybetti.
Tabii.
Mesela geri pasta veriyordu rakibe.
Tabii. MTK maçı var, Budapeşte maçı tabii.
Ama Rüştü öyle oldu ya. Rüştü abi öyle kazandı Fenerbahçe.
Hata yapa yapa oldu.
Yılların kalecisi oldu milli takımın, Türkiye'nin bir numarası oldu.
Tabii, tabii. Tabii.
Volkan. Yani sadece Fenerbahçe değil, Trabzon'da da yani.
Neler yaptı Volkan Demirel?
Herkes hata yaparak şey yapar.
Bu böyledir yani bu.
Abdülkadir Ömür ağlamadı mı çocuk?
Ömür. Evet. Şimdi nerede?
Şimdi nerede? Orada hoca vazgeçseydi kaybetmişti.
Kaybetmişti.
Ama ne yaptı? Arkasında durdu. Şimdi dedi mi hiç bir açıklamasında Abdullah Hoca korumamız lazım, işte şöyle yapmamız lazım.
Tam tersi dedi ki biz şampiyon olacaksak Abdülkadir Ömürlerle olacağız.
Ağzına sağlık. Yani bu programın özeti senin şu açıklaman. Yani bunu insanlar bizi dinliyorsa zaten bu mesajı almıştır yani.
Tabii.
Yani gerçekten Fenerbahçe'nin de umut ışığı bence Arda.
Kesinlikle şu anda yani planda da yok.
Bizim Arda ile bir bağlantımız var mı? Bizim aileden birisi.
Hiçbir şey tanımıyoruz, görmedik bile yani.
Yok şimdi şey diyebilirler.
Tabii kuzenleri falan.
Bunlar kuzenleri <laughs> Pereira gibi bunlar şey olabilir mi?
<laughs> Yok vallahi hayatım boyunca hiçbir yerde görmedim.
Görmedim. Hani böyle tanışmak da isterim.
Tabii tabii ben de çok isterim.
Gururlanarak derim ki hani gerçi ben çünkü hayatımda kimseye yerli Alex demedim. Bu cümlede hani çok yani Alex'le oynamış birisi olarak o seçerek kullanman lazım.
Aynen öyle abi. Çok tabii. <laughs> Olarak
Ben bunu ilk defa bak Ömer Faruk'u gördüm. Seyrettim. Hepsi yetenekli. Elif Elmas'ı gördük. Hepsi değerli. Şu an Elif Elmas Napoli'de Barcelona'ya gol attı.
belli yerlere gelmişti tabii hani Napoli'de inanılmaz işler yapıyor.
Önemli işler yapıyor ama bu başka bir şey.
Bu çok başka bir şey ya hakikaten bu.
Bunu da yani İsmail Kartal da bulmadı. Ben yine düzelteyim belki hoca halen bulduğuna inanıyor ve onun keşfettiğini falan ve işte onu yani Arda Güler vardı.
Bulmadı yani. Açıkça söyleyelim yani, bulmadı. Güler'i zaten vardı.
Zamanı da geliyor yani.
Zaten o yani İsmail Hoca'dan önce de oynamıştı Fenerbahçe A takımında.
Çok erken geliyor bak.
Antalyaspor maçında bir de asist yapmıştı. Onu da söyleyelim.
Evet.
Mıyazaysa.
Top ayağına yakışıyor ya. Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Yok yok, çok çok iyi.
Ayağına yakışıyor yani şimdi.
Çok iyi. Yani inşallah kendi pozisyonunda yani derbide de izlemek istiyoruz Arda Güler'i.
Ben her maç izlemek isterim.
Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz.
Yani şu an bence Arda böyle karanlık Fenerbahçe'nin hani şu an taraftarın tek aydınlık yüzü diye düşünüyorum.
Tek aydınlık yüzü.
Bunun özetini böyle yapabiliriz yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Abi ağzına sağlık, bakalım neler konuşacağız. Trabzonspor maçının ardından hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fanzin Fenerbahçe'yi noktalayacağız. Tuttur'un efsane fenomeni James Gist Şubat ayında da durmadı, kazandırmaya devam etti. Sosyal bahiste paylaştıkları kuponlarla takipçilerine tam 716.433 lira kazandırdı. Sen de kazanmak istiyorsan yorumdaki linkten Tuttur'a gel, sosyal bahiste fenomenleri takip et, ustaların yeni kuponlarını kaçırma diyoruz. Fanzin Fenerbahçe'yi noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
İlk iddia kuponun hediye, canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Sen de Tuttur'a gel, hediyeni al, eğlenceye ortak ol. Tuttur, en kral sensin.